Maxvell asansörde kat ayarı nasıl yapılır? Enter tuşuna basıyoruz. Kuyu ayarlarına giriyoruz. sekizinci parametreye kabinen kat ayarını aktif durumuna getiriyoruz. Enter'lıyoruz. Wattman modunda olması lazım burası. Geldik. Şu an şey asansör katında duruyor. İlk önce iki kere açma tuşuna, iki kere kapama tuşuna basıyoruz. Buranın eksi olmasını bekliyoruz ve eksi oldu. Asansör çok az bir şey yukarıda olduğu için ben beş kere aşağı basacağım eksi bire. bir, iki, üç, dört, beş yapıyorum. Sıfıra bastığım zaman asansör kendinden hiçbir şeye basmadan katından aşağı iniyor. Sonra kendi kaydediyor. Bunu kaydettikten sonra buradan çıkmak için tekrardan iki kere kapama tuşuna, iki kere açma tuşuna basıp yazının gelmesini bekliyoruz. Kat ayarımız bu kadar. İşlem bittikten sonra bütün kat ayarlarını bu şekilde yaptıktan sonra tekrardan koyu ayarlarına gelip sekizinci parametreyi pasif durumuna getirip Enter'dan yazıcıdan geri çıkacağız. Ve şu an normale bindi. Asansörümüz bu şekilde.